Her şeyi söylediler abi. Bu arada soruları Discord'dan alacağım. Buradan almayayım. Discord'dan yazabilirsiniz soruları. Ben direkt cevaplayacağım onları. Çoğu aklımda zaten. Giremiyoruz ki. Ya girersin. Discord yasak diye girmeyen var mı şu an şurada ya? Var mı? Allah aşkına bir söyleyin ya. Oğlum herkes kullanıyor Discord'u, biliyoruz. Bu arada aldığım notları ben bilgisayara da attım. Oradan bakacağım. En yaygın sorulardan bir tanesine geleceğim. Ee, internetim neden sürekli kesiliyor? Bununla ilgili çok güzel konuştuk. Serkan Bey'di sanırım yanılmıyorsam. Serkan Bey vardı. Ee, yetkili birisiydi. Unuttum tam olarak pozisyonunu da. Benim aslında soracağım bir ton soru vardı. Telefonda not etmiştim. Zaten üç kişi soru sordu. Bir tane kız vardı. O kendi bir tane e, anısını anlattı. Bir de işte teşekkür etti Turknet'e. İşte verdiğiniz sağladığınız güzel hizmetten dolayı falan. Ee, tamam dedik, geçtik. Kız bir soru sormadı. İki tane çocuk vardı. Onlar bayağı bir soru sordu. İşte engellilerle ilgili bir şey yapıyor musunuz? İnternet sitenize giren görme engelli veya okuması olmayan birisine falan. Geniş kapsamlı bir durum yani. Bununla ilgili de çalışmaları varmış. Çok merak ettiğiniz şeyler değildir diye bunları geçeceğim. En basit soru abi. En basit soru kesinti, evet. Biliyorsunuz abi inanılmaz bir kentsel dönüşüm var Türkiye genelinde. Bu gerekse devlet eliyle olsun, gerekse özel sektörle olsun falan. İnanılmaz bir kentsel dönüşüm var. Bu cevap beni tatmin etti. Size eder mi bilmiyorum. Adamlara dedik ki işte Serdar Bey veya Zeynep Hanım neyse. Zaten beş altı kişi vardı. Hepsi farklı departmanlarda. Kimisi fiberlerden sorumlu, kimisi işte yazılım sorumlusu, kimisi K V K K kişisel bilgileri, bilgilerin korunması ile ilgili bakıyor, kimisi yazılımcı falan. Hepsi cevapladı. Ee, diyor ki abi şimdi diyor Türkiye genelinde inanılmaz bir kentsel dönüşüm var. Bu bir. Diyor ki bu kentsel dönüşümde diyor bizim sürekli kablolarımız zarar görüyor. Adam mesela sizin de yakınınızda bir bina yıkılıyordur muhakkak. Bina yıkılınca görüyorsunuzdur. Pat küt kablolar mablolar bir yerde. Bir en büyük problem bu diyor. Kentsel dönüşüm. Diyeceksiniz kentsel dönüşüm benim çevremde yok abi. Bende niye kesiliyor? Sende kesilmesinin sebebi de mahallelerde özel kutuları varmış bunların. Ee, kendi özel istasyon gibi yerleri varmış. Görüyorsunuzdur sokaklarda. Onlara zarar verilmesinden kaynaklanıyormuş. Adamlar diyor ki biz de kullanıcıyız abi diyor. Bizim de başım, biz, benim de internetim kesiliyor abi. Ben şirketin yetkili bir insanıyım diyor. Benim de internetim kesiliyor. Ne yapayım, geleyim burada bir adam mı vurayım diyor yani. Benim de internetim kesiliyor diyor. Buna yapacağım hiçbir şey yok. Arıyorum, ne yapacağız diyor. Adam diyor ki abi iki tane seçenek var. Ya altyapı çalışması vardır ya da teknik bir sorun vardır. Bunun önüne geçemezsin diyor. Bu olacak sürekli diyor. Peki dedim bunun önü kesilmez mi? Kesilmez diyor. Hani buna yapacağın hiçbir şey yok diyor.
Geçtiğimiz zamanlarda kişisel verilerin çalındı, sızdırıldı gibi bir durum vardı. Ben de hiç yok. Ona da geleceğim. Kişisel verilerin çalındığı muhabbeti vardı. Şimdi diyorlar ki kişisel verilerin çalınmasıyla ilgili diyor. Şimdi öncelikle bağlantı kopması, kesinti niye oldu anladık mı abi? Adam diyor ki inanılmaz bir kentsel dönüşüm var Türkiye genelinde. Buna benim yapacağım hiçbir şey yok. Adam yandaki binayı yıkarken benim kabloları mahvediyor diyor. Ve bununla ilgili benim yapabileceğim hiçbir şey yok diyor. Tamamen gidiyorum cebimden yaptırıyorum orayı, mecburum diyor. Hani adamlara da yaptırmıyorum diyor. Bundan dolayı sürekli kesilecek ki bende de kesinti oluyordu. Benim geçen ay, pardon iki hafta önce bir haftada dört tane destek kaydım oldu. dört. Ya dedim abi kesilip duruyor bu dedim. Her günde dört, dört saat altı saat sürüyor dedim. Nasıl oluyor bu falan. Ee, dedi böyle böyle var mı? Var dedim. Bizim etrafta da kentsel dönüşüm var. Ondan diyor yani yapacak bir şey yok. Biz diyor şikayeti almamıza bile gerek kalmadan diyor. Biz sistemden görüyoruz. Orada bir kabloda kopukluk var. Sinyal bozukluğu var. Biz direkt zaten müdahaleye gidiyoruz diyor adam. Buna yapacağım hiçbir şey yok diyor. Müstakil evde oturan adamın başına gelmez mesela diyor. Adam müstakil evde alttan çekilmiş. Bağımsız herkesten. Biz bağımlıyız bir de her yere diyor. Ee, kişisel verilerin çalınmasıyla ilgili olayı da sorduk. Bir tane arkadaş sordu. Ee, işte dedi çalındı. En azından bize bildirin diyor. Biz bunu niye haberden öğreniyoruz? Bize deyin ki kardeşim şu şu kişilerin bilgileri sızdırıldı. Ona göre önlem alın diye. Adam diyor ki biz diyor kişisel veriler çalındığına dair bir güvenlik açığı bulduğumuz zaman diyor direkt diyor önce teyit ediyoruz durumu diyor. Durumu teyit ettikten sonra kişiye zaten ulaşıyoruz diyor. Hem yazılı hem sözlü telefonla da arıyoruz diyor. İşte arayın diyor bankalarla veya bilmem neyle görüşün. Adınıza bir işlem yapıldığında sizin bankaya gitmemiz, gitmeniz gereksin. Telefondan uzaktan kimlik bilgisiyle işleminiz yapılmasın diye <clears throat> bir güvenlik önlemi alın diyor. Biz dedik peki bu, bu mu yani? Bunun sonucu, bunun çözümü bu kadar basit mi? Evet maalesef böyle diyor. Hatırlarsınız abi ki haklı, hak da verdim adamlara. Serkan Bey dedi ki daha üç gün önce Google herkese mail attı. Ne attı abi? Şifrenizi bir değiştirin ya falan, ne olur ne olmaz diye. Abi Apple'ın, Google'ın, Microsoft'un, Samsung'un verileri sızdırılıyor ya. Biz diyor. Ha, anladın mı? Adam orada biz kimiz ki demiyor ama bizim de çalınıyor diyor. Hani bunun önüne geçemezsin. E-Devleti patlatmış oğlum adamlar. Adam diyor ki ben ne yapabilirim diyor. Üçüncü bir soru vardı. Neydi o şey? Bende hiç yok. Bana gelmedi evet. Bizde niye yok mesela? İşte e, Turknet kimisinde hiç yok. Kimisinde kimisi yüz megabit'e bile razı, o bile yok. Kimisi bir gigabit bende niye yok falan. Ee, diyor abi adamlar da bunu şöyle açıklıyor.
Bazı belediyeler yolun sağın solun kazılmasına karşılar diyor. Dedim ya böyle bir şey olur mu dedim. Hizmet götüreceksiniz dedim. Ya belediye de hizmet aracı, siz de dedim. Belediye size bu konuda destek olması olmuyor diyor. Neden dedim. <clears throat> Atıyorum bir tane çocuk vardı, Pendik'ten örnek verdi dedi. Ben Pendik'te oturuyorum dedi. Ben de hala Turknet bir gigabit yok dedi. Ben otuz beş alıyorum megabit falan. Adam diyor ki abi diyor bizim orayı kazmamız lazım diyor. Belediye diyoruz ki burayı kazmamız lazım. Talep var. Adam diyor ki göster abi bana diyor. Talep nerede? Kaç kişi talep etmiş diyor. Türknet'te diyor ki ben beş kişi on kişi talep gösterince diyor adam bana burayı kazdırmıyor. Diyor ki ben üç beş kişi internet hızını istiyor diye ben burayı sana kırdırıp döktüremem diyor. Adam diyor cebimden yaptıracağım olmaz diyor. Trafiği aksatıyorsun diyor. Çevreye rahatsızlık veriyorsun diyor. Onun için Turknet diyor ki eğer çevrenizde işte GigaCrew olayı bundan dolayı varmış zaten. Çevrenizde eğer diyor yakınınızda veya bizzat adresinize diyor eğer bir hizmet istiyorsanız diyor toplu olarak bunu belirtmeniz lazım ki diyor belediye de desin ki bak burada elli kişi, yüz kişi, yüz elli kişi varsa iki yüz kişi bunu istiyor abi. Talep bayağı var. O zaman biz de belediyeye gidip bu raporu önüne koyduğumuz zaman belediye bize yardımcı oluyor diyor. Onun dışında diyor bir kişi iki kişi için yaptığımız zaman üstüne üstlük bir de bazıları da şikayet ediyormuş çevreye rahatsızlık veriliyor diye. Belediye diyor bizim gece kazdığımız çukuru diyor ertesi gün gelip kapatıyor diyor. Biz bir gidiyoruz çalışmaya diyor. Çukur kapanmış, haberimiz bile yok diyor. <coughs> Yani böyle aptal saptal şeylerle e, karşı karşıya kalıyormuş adamlar. Bir konu daha vardı. on gigabit. Bak on gigabit videosu burada duruyor. Mesut Çevik'in on gigabit videosunu biliyorsunuz abi. Nerede? Şu.
Döndük
Şu video toplantıda görüştüğümüz Serkan Bey'in eviymiş abi. Ne zaman? dört sene önce. dört sene önce biz bu hizmeti veriyorduk zaten diyor adam. iki yüz, şey beş yüz bin liralık setup yaptım diyor. Altyapısıyla, modemiyle, kablolarıyla, falanıyla filanıyla beş yüz bin lira dedi. Bana biraz fazla geldi ama işin teferruatını o bildiği için doğrudur. Biz bir tek bilgisayar, ekran kartı, modem diye düşünüyoruz ama teferruatı vardır muhakkak. Ben oraya diyor dört yüz elli bin lira masraf yaptım diyor. Şu on gigabit'i alayım diye. Almış adam. Burası onun eviymiş. Mesut arkadaşım zaten Mesut abi. Diyor ki Mesut geldi benden böyle böyle. Ben dedim gel abi çekelim dedim. Geldi videoyu bende çekti. Şimdi diyor bazı şeyler diyor Mesela ben on gigabit'i versem diyor kaç kişi kullanabilecek? Haklı da adam abi. Kullanamıyorsun ki diyor. Steam desteklemiyor. Epic desteklemiyor. YouTube desteklemiyor. on gigabitlik bir internette hiçbir işimiz yok zaten. Adam diyor ki talep bu kadar azken diyor. Talep bu kadar azken diyor. Piyasaya bir şey sürmek zarar verir iki şey diyor. Mesela diyor biz şimdi diyoruz ya Apple diyoruz. yüzde yüz ekranlı telefon keşfetmedim hala. Abi etti. Ama ağır ağır girmek lazım piyasaya ki sistemin açıklarını bulmak lazım. Sistemin açıklarını bulmadan ben şimdi diyor dedim abi istediğin herkese on gigabit verebilir misin? bir gigabit alan yerlere büyük ihtimalle on gigabit verebiliyoruz diyor. Tam cevap alamadım orada da. bir gigabit destekleyen yerlere on gigabit de verebiliriz diyor. Diye anladım ben. Ama otuz beş elli megabit alan yerlere veremez zaten. Diyor ki piyasaya yavaş yavaş girmek lazım ki piyasanın açıklarını bulalım. Tak diye on gigabit internet verdim diye çıkarsam piyasaya alamayan adamla bu sefer karşı karşıya kalırsın. Yani adamlar çok net, çok açık konuştular diye düşünüyorum ben. Benim bir ton sorum vardı soracağım. Oraya gittim zaten. Biz sormadan onlar bir şeyler anlattılar falan. Çok güzel ağırladılar bizi. Girdik ofislerine. Torun Center Şişli'deydi. Ayda bir düzenliyorlarmış bu arada bunu. Ayda bir düzenliyorlarmış bunu. Her ay yirmi kişiyi böyle çekiyorlarmış galiba. Bir tane çocuk vardı hatta o Pendik'te oturan dediğim çocuk. Dedi ki hatta üç sene önce geldiğimde fiberim yoktu. Abla hala yok fiberim falan dedi. Orada bir güldük. Orada da şey muhabbeti geliyor işte. Pendik Belediyesi ile bu konuda anlaşamıyoruz diyor. Bir kişi istiyor, iki kişi istiyor diye yolu kazdırmam diyormuş. Sonra abi e, dediğim gibi güzel ağırlandık. Herkes çok kibardı. Çok misafirperver davrandı. Herkes elinden geldiği kadar yardımcı olmaya çalıştı. <clears throat> Çok soru var. Unutmadım aklımda da ama çok ilgileneceğiniz konular değil. Mesela birisi dedi ki abi dedi yeri kazmaktansa artık teknoloji ilerledi. Gökyüzünden internet alamaz mıyız? Starlink gibi falan filan. Adam diyor ki şu an diyor fiber internet dünyadaki en hızlı internet diyor. Fiber internette diyor kabloyla olur diyor. Hava, havadan kablosuz bir şekilde fiber dünyanın hiçbir yerinde yok diyor. Elon Musk bile yüz megabit yüz elli megabit veriyor diyor. Haklı adam. Şu an hala kablo çağındayız diyor açık açık. Ama kablolar çok gelişmiş şu an. Şeyi sorduk. Bir arkadaş sordu orada. Ee, benim de sorduğum soru buydu. Ben iki sene veya üç sene olacak galiba yüz bir gigabit'e geçtiğimde.
Dedim abi dedim üç sene önce sizin verdiğiniz modem hala yeterli mi dedim. Çünkü ben yedi yüz ellide kalıyorum. Mesela ben bir gigabit alamıyorum. yedi yüz ellide kalıyorum. Yani şu an yedi yüz, yedi yüz elli civarı. Hani dedim bu şımarıklık dedim. yüz, bir gigabit zaten çok fazlasıyla yeterli Türkiye standartlarında ama hani kağıt üzerinde yazıyorsa niye alamıyorum diye. Birçok etken olabilir diyor abi. Benim senin binana kadar bağladığım kablo destekliyor bunu dedi ama bina eskidir diyor. Senin diyor binandaki kutu eskidir diyor. Dışarıdan gelen, sonuçta ben merkezden tam sana kadar yeni kablo döşemiyorum diyor. Orada Türk Telekom'la çalışıyorlarmış galiba. Onların altyapısını kullanıyorlarmış. Türk Telekom'un şeyini kullanıyorum ben diyor. Altyapısını kullanıyorum. Türk Telekom altyapısında bir sıkıntı olabilir diyor. Ben diyor bir gigabit verdiğim yerde bir gigabit verilir diyor. Hatta kendi ofislerinde de vardı büyük ihtimalle. Ben bakacaktım da sormayı unuttum. Dedim hani Cat altı kablo var bende hala. Cat yediye geçmemiz lazım mı? <clears throat> Geçebilirsin dedi. Hiçbir zarar olmaz. Cat yedi kablolara da baktım. on metresi dört yüz lira falan alınabilir aslında. G P O'nla modem arasında Cat, Cat yedi koyacaksın. Modemle de bilgisayar arasında. Yani bir tane bir metrelik alacaksın. Bir tane de üç dört metrelik işte. Modemle bilgisayar arasında ne kadar mesafe varsa artık. Benim modemle bilgisayar arasında iki metre var. G P O'nla modem arasında da bir metre falan var. Modem konusuna değindim. Daha bir çalışmanız var mı modem konusunda? Çünkü modemler eski değil mi abi? üç senedir aynı modemi kullanıyoruz falan. Ya param var, param varsa al diyor abi. Asus tavsiye. Ben Asus kullanıyorum evde diyor. Asus alabilirsin diyor param varsa. üç dört milyar vermek istiyorsan al diyor. Muhakkak etkisi olur diyor. Ama bizim verdiğimiz modem de destekliyor diyor. Dedi oraya ya. Sürekli soru yağmuru. Ha bir tane çocuk şey sordu. Staj programınız gibi bir staj programı gibi bir şey var mı dedi ama ücretli dedi. İşte Türk Telekom ve Süper Online bunu başlatmış galiba. Çocuk aslında tam staj sormuyor. Staja benzer bir şey ama ücretli, düzgün ücretli bir şey. Hem iş öğrenmek hem iş öğretmek gibi. Ya orada bir çalışan hanım vardı, bayan vardı. Sunu, programı sunuyordu bize. Tam orada bir dakika dedi. Bir tane çocuk çağırdı. O çocuk o programa dahilmiş. Diyor ki biz zaten programı iki yıldır üç yıldır yapıyoruz abi diyor. Ama yeteri kadar duyuramamış olabiliriz. Staj değil de e, giriyorsun işte orada çalışmaları çalışmalara ortak oluyorsun. Destekliyorsun. Onlar seni destekliyorsa onları destekliyorsun falan filan. Zamanla da eleman oluyorsun gibi bir şey. Staj benzeri bir şey aslında ama staj değil diyor çocuk ısrarla diyor. Farklı bir program diyor. Anlamadım ben de. Bir diğer konu dediğim gibi ayda bir yapıyorlarmış. yirmi kişi arasından ya yirmi kişi alıyorlarmış sadece. İşte şeyi falan sormadım. Kaç kişiye bu maili attığınızda yirmi kişi olarak biz seçildik diye ama bayağı bir katılımcı talepte bulunmuş. Onların arasında yirmi kişi de biz seçilmemiz çok şanslı oldu yani. Ben beklemiyordum seçilmeyi. Çağırdılar sağ olsunlar. <clears throat> Ee, biz de katılabilir miyiz? Abi herkes katılabilir. Bana özel bir şey değil bu. Herkes katılabilir. Adamlar diyor ki biz duyurumuzu yapıyoruz diyor. Bana bunu aylardır yapıyorlarmış. Ben bilmiyordum. Bana mail geldi. Ben de bana özel sandım da bana özel de bir durum yok. Mail geldi bana. Ben mailden gördüm. İşte kimlik bilgilerini falan veriyorsun. Onlar kapıya söylüyor zaten. Kimliğini veriyorsun. Giriş kartı alıyorsun. Zaten girişte en sonunda koridorun sonunda alt katta. Kolay bir girişi var. Sonra GigaCrew e, programını söylediler en son çıkarken. İşte bizim böyle böyle programımız var diye. Ben de burada açtım zaten. Okuyalım daha iyi anlaşılır. Program şöyle. <clears throat> Ee, geçtim. Ya kullanıcılarımızla diyor bir araya gelerek GigaCrew ruhunu inşa edeceğiz diyor. Toplumun bir parçası olarak diyor Türknet'in sunduğu hizmeti çevredekilere önerirsin. Yani biraz aslında reklamını yapacaksın gibi. İçeriklerinle çevre, çevrendekilere ilham olursun diyor. Ben zaten aylardır Türknet'e ne kadar başarılı olduğunu bu konuda YouTube'da video atıyorum. Onlara da referans göstereceğim. Influencer buluşmalarımıza ve özel etkinliklere davet edilirsin. Bu güzel bir şey. Ee, insanların içine karışmak, çevre yapmak için çok güzel bir şey. Influencer buluşmalarına çünkü herkes gidemez. Buna katılmak çok güzel bir şey. Ürün geliştirme süreçlerimizde fikirlerinde katkı sağlarsın diyor. Aslında gayet başarılı bir durum. Bu arada bu program için açılış tarihleri bin dokuz yüz doksan altı tarihinde kurulmuş Turknet. <clears throat> Ona ithafen bin dokuz yüz doksan altı kişiyi seçeceklermiş buradan. Ee, başvuran ilk bin dokuz yüz doksan altı kişi içinden seçme yapacaklar tabii ki de. Sonra diyor ki her katkı karşılığında sana özel ödüller kazanırsın diyor. <clears throat> Ki bana göre buradaki ödüllere aldanmayın. Ödüller önemli değil. Önemli olan Türknet'le çalışmak. Turknet topluluğuna dahil olmak. O daha önemlidir. Önünüzü daha çok açar. Burada alacağınız para veya başka bir şey pek önemli değil. Affiliate programı ile para kazanma imkanı kazanırsınız diyor. Yani, e, büyük ihtimalle yayın yapıyorsanız yayınlarda veya YouTube videolarında affiliate iş ortağı yaparlar size. Orada para kazandırırlar size. <clears throat> Sponsor oldukları etkinlikler oluyor. Bunlara katılma, ücretsiz bir şekilde katılabiliyoruz. Özel sürpriz hediyeler demişler. Bilmiyorum ne olduğunu. Her şey olabilir. Klavye, mouse artık neyse aklınıza ne geliyorsa. Anlaşmalı markalarda özel avantajlar. İndirim çekleri olabilir. Ütopya ile bayağı çalışıyorlarmış çünkü. Ütopya ile bayağı bir iş, işbirlikleri varmış. Bu arada orada bir tane kendi setupları var. Denemeleri falan yaptıkları. Abi setup korkunç bir şey. Görmeniz lazım. Sana özel tasarlanmış eğitim programlarına katılım kat hakkı.
En güzel yanlarından biri bu. Eğitim programlarına katılım hakkı. Buradaki eğitici programa ofislerinde dahil olmak çok güzel bir şey. Dediğim gibi burada affiliate programı, sponsor etkinlikleri hepsi birbirinden güzel ama en güzeli bu topluluğa katılmak, bu topluluğun bir parçası olmak çok kıymetli bir şey abi. <clears throat> İlk bin dokuz yüz doksan altı üyemize özel altı ay ücretsiz internet seni bekliyor. Bu arada ben az önce yanlış bilgi vermiş olabilirim. İlk bin dokuz yüz doksan altı kişiyi seçmezler. İlk bin dokuz yüz doksan altı kişiye sadece altı ay ücretsiz internet vereceklerdir. Kaç kişi seçeceklerini bilmiyorum. GigaCrew sıradan bir topluluk değil. Türknet'in hız tutkusu kullanıcılarıyla birlikte yazdığı yeni bir hikayenin başlangıcı. Bu arada program yeni başlamış zaten. Hani geç kaldım diye düşünmeyin. Programa dahil olabilirsiniz. Daha üç dört aylık bir şey diyebiliyorum. Topluluk buluşmaları eski. O bayağıdır oluyormuş. Şimdi burada nasıl başvurabiliriz diyor. Başvuru formunu doldur ve videonu yükle diyor. GigaCrew'e katılmak için kısa başvuru formunu doldurman ve hobilerini, ilgi alanlarını, yaptığın işi bir video ile iletmen yeter. Yaptığın işi dediğin çalıştığınız işi değil. Turknet için yapacağınız herhangi bir video. Bu çok Adobe CapCut, Premiere Pro falan kullanmanıza gerek yok. Normal bir videoda çekebilirsiniz. İşte Steam'den oyun indiriyorum. Bakın Turknet kaçta indiriyor gibi falan filan. Değerlendirme süreci başlasın. Başvuru sadakat, yaratıcılık ve topluluk katkısı gibi kriterlere göre değerlendirir. Bu arada şey söylediler. Burada yazmıyor. Rekabet güzel şey ama karşı firmalara, başka firmalara e, firmalarla diyalog oluşturacak şeylere girmemeniz lazım. Çünkü bu resmi bir süreç olacağı için biz mesela bazı sorular soruyorduk. Marka isimleri falan kullanıyoruz ama orada video video da çektiler mesela. YouTube'a yayınlayacaklarmış. Toplu olarak resim de çekindik. Video çekerken marka ismi kullanmamız yasak. Yani işte iPhone, Samsung demek bile yasak ki bazıları Süper Online falan diyor. Abi diyor rakibimiz onlar diyor. Yani videoda bir reklam firmasında başka bir firmanın ismi söylenmez mantıken. Video oluştururken bunlara dikkat edin diyor. Programa kabul edilen bin dokuz yüz doksan altı kişiye Turknet ekibi doğrudan iletişime geçecek. Bu arada bin dokuz yüz doksan altı kişi doğruymuş sanırım. Emin değilim. Onaylanan elçiler özel referans linkine, paylaşım rehberine ve ödül takibi paneline erişim hakkı kazanır diyor. Ödül takibi paneli dedikleri zaten işte affiliate programına dahil olursak ödülleri takip edeceğimiz, işte sponsorluk gelirlerini takip edeceğimiz bir paneldir. Bu panel herkeste olmaz tabii, takdir ettiğiniz gibi. Değerlendirme kriterleri. Uzun süredir bizimle misin? Mükemmel diyor. doksan altı kuruluşumuzdan özel topluluğa bin dokuz yüz doksan altı kişiyi atıyoruz. En yaratıcı ve sadık kullanıcılarımızla bir araya gelerek Cevap Haber. Bu arada orada bir tane ekranları var. Kaç tane aboneleri olduğuna dair. Şu anda bir milyon üç yüz bine yakın aboneleri var. Ben az değil mi abi dedim. Hani bak bu dedi bizim ekranımız dedi. Bu kadar abonemiz var falan dedi. Dedim kurumsal ve bireysel dahilmiş bu arada. bir milyon üç yüz bin kişi falan. Dedim az değil mi ya dedim. Türkiye'nin yüzde altısına tekabül ediyor ya, nasıl az olsun falan. Türkiye'nin yüzde altısı. Türkiye'nin şu an yüzde sekseninde yetmişinde internet olsa evinde bana gene az geldi. Dedim çünkü hani dedim otuz senedir bu işi yapıyorsunuz dedim ya. Az geldi bana falan dedim. Çünkü sekiz on senedir biz daha önce biz Turknet diye bir şey duymadık dedim. Reklamımız çok kötüydü dedi. Eksik kaldık falan filan. Ee, burada da diyor ki henüz abone değilsen şöyle böyle falan filan. Mesela diyor ki henüz yeniysen ya da abone değilsen paylaşacağın örnek içerikle Türknet'i ne kadar iyi tanıdığını ve çevrene nasıl anlatmak istediğini bize göstermeye yeterli. <clears throat> Bilirsin tutku ve yaratıcılık bizim için her zaman ön planda. Turknet hizmetinden memnunsan ve bunu daha önce çevrendekilere sosyal medya ya da yorumlarda paylaştığında bu senin bir adım öne taşıyabilir. Ben bunu çok yapmışımdır. Daha önce bize önerdim. Arkadaşını davet ettiysen veya daha önce çevrendekilere Türknet'i anlattıysan ne güzel. Tabii ki bu programa ilk adım olacaksa da bizce tam zamanı. İçerik paylaşmaya hevesli misin? Görsel, video ya da yazı fark etmez. Kendi tarzında Türknet'i anlatmaya açık olman bizim için önemli kriterlerden biri. Bu arada ben bu programa başvuracaktım. Orada ayaküstü olmasın dedim. Telefonda Ebru Hanım vardı galiba. <clears throat> Dedim WhatsApp'tan size yazsam olur mu? Olur dedi. WhatsApp'tan bir me- mesaj yazacağım ona. Sosyal medya hesapların, forumlarda yazdıkların ya da arkadaş çevrende konuşma gücün, bunların hepsi bu programa senin süper gücün olabilir diyor. Türknet'i kendi tarzında nasıl anlatırsan kısa bir yazı ya da paylaşım örneği gönder. Hem de seni tanıyalım hem birlikte neler yapabileceğimizi görelim. Başvuru formu burada. Büyük ihtimalle bunu doldurduktan sonra da e, videonuzu veya içeriklerinizi falan isteyeceklerdir diye düşünüyorum. Valla ben deneyeceğim. Herkes deneyebilir ama bir yerde yayın yapıyor olmanız, içerik üretmeniz bunu daha bir güçlü hale getirecek başvuru. Çünkü ileride affiliate programına dahil olduğunuzda affiliate programını internette herhangi bir içerik üretmiyorsan affiliate programında bir şey yapamazsın. Çünkü reklamdır bu. Normal bir kullanıcıysan bu konuda yapabileceğin bir şey kalmıyor zaten. Böyleydi. Başka aklınıza gelen bir şey varsa cevaplamak isterim. Başka bir şey varsa cevap vermek isterim. Türk Telekom altyapısı mı hala? Abi Türk Telekom altyapısı hala. Türkiye'de çoğu yer Türk Telekom altyapısını kullanıyor. Türk Telekom'dan başka altyapı yok diye biliyorum ben. Neden bu hızları vermiyor? Bilmiyorum abi. Sormadım onu ya. Bu tamamen serbest piyasa ekonomisi diyorlar ya. Bir yerde çikolata üç lira, bir yerde dört lira ya.
Telekom veriyor bu hızı ama farklı fiyatlarla veriyor. Türk Telekom'da da bin megabit var. Ama farklı fiyatlarla veriyor. Bu arada ben gitmeden önce biraz fiyatlara baktım. Aşağı yukarı bin megabit internet fiyatları çoğu operatörde aynı. İnternet sağlayıcılarının hepsinde neredeyse aynı aşağı yukarı. Tabi altyapınız varsa, altyapınız yoksa aynı olsa da çekemezler yani onu. Oradan vuracaktım Türknet'i, vuramadım abi. Neden? Çünkü bin megabit upload hiçbirinde yok. Hepsinde en fazla elli megabit upload var. Oradan bir kere kârdasın. Artı taahhüt yok. Oradan kârdasın. Artı ilk üç ay üç yüz lira mı iki yüz doksan dokuz lira mı ne? Oradan da kârdasın. Yani üç tane yerden kârdasın. Yoksa ben diyecektim onları. Soruları da hazırlamıştım tam. Diyecektim abi fiyatlar sizin aynı aslında herkeste falan. Upload hiçbir yerde bir megabit değil abi. Süper Online'da bir megabit upload için çok para vermen lazım hatta, öyle biliyorum. Vallahi durum bundan ibaret. Sağ olsunlar, eksik olmasınlar abi, bizi davet ettiler. Seve seve katıldık. Bir daha davet ederlerse gene katılırız. Dediğim gibi bu tarz etkinliklerde katılmak, oralarda bulunmak çok güzel, çok kıymetli şeyler. Aslında oraya, orada bulunmak en büyük kıymet zaten. En büyük benim şeyim orada oldu yani. Sırf bundan dolayı bile mutluyum ya. Orada bulunmuş olmaktan bile. Ve gittiğimizde ben biraz o hatayı yaptım. Bir tane soru sordum. Ondan sonra üç saat boyunca oturdum, dinledim. Notlarımı aldım, işte aklıma kazıdıklarım vardı falan. Her şeyden not almadım. Bazı şeyler gelir geçer şeylerdi. Abi aktif olun ya. Aktif olmanız lazım. Kendinizi hatırlatmanız lazım. Oraya bir daha gittiğinizde de desinler ki aa bak bu gene geldi. Bu kişi gene geldi. Güzel sorular sormuştu falan. Kırmadan, incitmeden adamlara da fayda sağlayacak sorularla adamları zenginleştirmeniz lazım ve cevapları da almanız lazım. Politik cevap alacak sorulardan kaçının abi. Mesela abi neden internetim kesiliyor, ne zaman çözeceksiniz gibi sorulardan kaçının derken ya bunun için çalışıyoruz gibi bir cevap alacaksın mesela. Bu cevap alacağın sorulardan kaçın biraz. Biraz daha adamların net cevap verebileceği sorulara yönelin. Ben bir tane soru sorduğuma pişmanım. Keşke iki üç tane soru sorsaydım. Orada da şuna takıldım. Abi yirmi kişiyiz. yirmi kişinin içinde üç kişi soru sordu. Ben, iki tane çocuk, bir tane de kız vardı. O da bir anısını anlattı. E geri kalan on altı kişi hiç konuşmadı. Ben de onlara saygısızlık olmasın diye aslında bir soru daha sormadım. Yoksa benim bir iki tane daha sorum vardı. Onlar da bir şey sorsun falan. Dedim hani ben hakkını çalmayayım çocukların falan diye. Baktım onlar sormuyor. Diğer iki tane eleman yardırıyor.
Dedim neyse hayırlısı olsun abi. Bu bile bir şeydir. İyi söylemedik bu arada. Yayın yaptığımı falan da söylemedim. Keşke söyleseydim. Neyse WhatsApp mesajında söyleyeceğim onu. Abi cepte ne var? Muhakkak gideceğimiz bütün firmalar bizi böyle nezaketle karşılarlar falan, cevaplarımızı verirler ama cevap karın doyurmuyor abi. Bana icraat lazım. Ben icraata baktığım zaman Türknet'ten memnunum. Kesintiler için de bana gayet makul cevap. Ben haftada üç gün internetim kesildi. Yaşındaki haftada benim üç gün internetim kesildi. Memnun muyum ben bu durumdan? Değilim. Yan taraftaki bina yıkılmasın mı diyeceksin adama. Kentsel dönüşüme girmiş. Adam diyor ki, bina yıkıldığı için benim yapacağım bir şey yok diyor. Abi kablolarıma zarar veriyor diyor. Onun için adamlara bir şey diyemiyorsun yani. Bunu minimize etmek için elimizden geleni yapıyoruz diyor. Biz neden müşterimiz böyle bir sorun yaşasın, bizden soğusun, aboneliğini iptal etmeyi düşünsün, isteyelim diyor adam haklı olarak. Bu da böyle bir videoydu abi. YouTube'a atarız bunu. İzleyen arkadaşlar da bu pencerede cevap e, yorumlarını yaparsa sevinirim. Benim aklıma gelmeyen, söylemediğim, sormadığım şeyler muhakkak olmuştur abi. <clears throat> Belki bunu yüz kişi izleyecek, belki bin kişi izleyecek. Zaten farklı farklı bakış açılarına sahip olduğumuz için farklı kişilik, kişilikleriz. Ben gelir geçer soruları sordum. Neden bağlantı kopuyor, neden burada altyapıda siz yoksunuz gibi cevaplarını da verdi adamlar. Beni tatmin etti. Yorumlarda siz de abi aklınıza gelen bir şey olursa sorarsınız. Ee, Türknet'i kesinlikle tavsiye ederim. Altyapınız destekliyorsa alın abi, bir deneyin, bir şey kaybetmezsiniz. En fazla ilk ay zaten üç yüz lira, taahhüt de yok. Şu an Türk Telekom'u varım veya başka bir operatöre mi sahipsin? Kalsın o da üç yüz lira fazladan bir ay Türknet'e ver. Zaten kurulum ücreti yok. Taahhüt yok, bir şey yok. Memnun kalırsan diğerini iptal et. Memnun kalmazsan diğeriyle devam et abi. Bu kadar basit. Denemesi bedava çünkü yani, anladın mı? Benim diyeceklerim bu kadar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz abi.